Yeni bir videoma hoş geldiniz. 15-20 dakika yağmur yağdı. Kapı açıktı. Ben de dikkat etmedim. Her taraf su içinde kalmış. İçeriye de yağmış. Buralar falan su içinde böyle. Allah'ım bakar mısınız? Neyse şunları böyle alacağım. Şimdi buradan. <laughs> Sanki yağmur komple içeri yağmış arkadaşlar. Ta nerelere su girmiş. Her taraf su içinde. Perdenin altları ıslanmış. Kıyafetlerimi de biraz şöyle derledim, toparladım. Götürürüm dediklerimi. Ama bavulu daha tam yerleştirmedim. Bugün yemek şeyim yok. Derdim yok. Dünkü yemekten var. Dün evde bir Cihan yedi. Mile yoktu. Bugün ben yerim onu biraz. Vallahi zannedersem yarın da yer bu gidişle. Çünkü Cihan'a çorba yaptım. O çorba yedi. Çorba istedi. Hasta olunca insan niye çorba canı ister? Ben hala anlayamıyorum. Her hastalanan çorba diyor. <laughs> Banyoda bir şeyler yapıyordum. Duş kafası var ya, bir oraya çeviriyorsun, suyu bir oraya. Yanlışlıkla duş kafasını çevirmişim. Böyle banyonun içini siliyordum. Su komple kafama geldi, ıslandım komple. Ben şimdi bu fasulyeden yiyeceğim. Mile geldi. Çöp atmaya gönderdim onu. Bu arada ne yaptım? Ne yaptım biliyor musunuz? 2 saat. 2 saat koltukta yattım. Canım bir şey yapmak istemedi. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Mile senin karnın aç değildir değil mi? Hı? Şurada dünden kalan sosisler de var. Ben biraz eşyalarımızı hazırladım Miley. Hani şunu şunu götürürüm diye koydum ama seçeceğim daha. Kombinasyon yapacağım. Kombi yapacağım.
Das alles.
Nein. Hepsini götürmeyeceğim kızım. Onları öyle bir çıkarttım. Günlük kombinasyon yapacağım. Akşam, gündüz öyle. Hemen buzdolabına bakalım. Onun biraz şeyi, biçimi Miley şey boldu ondan. Gel bakayım be. Miley'e ne güzel yakıştı. Gel bakayım. Yes. Dur kamerayı indireyim biraz. Evet. Bana da bol oldu. Small biraz bol oldu ama olsun. Onun şeyi öyle. Das darf nicht zu eng sein üstü. Çok güzel oldun kız. Ha. Silas'a bak nasıl korktu. Pantolonun olması çok güzel değil mi? Bakayım bir.
Bak, Silas Matchen yapıyor.
Silas'la aynı oldu. Şurasını kaldır bakayım pantolon şortunu. Süper. Güzel.
Aşkım.
Özledin mi Silas'ı?
Ja.
Çok mu özledin? Beni özlemedin mi? Bak.
Silas.
Silas. O da karnını kaşıdı. Yeni bir günden günaydın.
Gözlerimi açtım, kahvemi içtim, hemen ütülerimin başına geçtim. Saat 7'yi 20 geçiyor. Bu ütüleri bitirdikten sonra çoktan bavulum tamam olur. Tabii ütülerin arasında başka ütülerim de var. Hepsini bir arada hemen şöyle çıkartacağım. Birikmiş birkaç ütüm. Şöyle kırışan şeyler, tişörtler falan vardır Cihan'ın. Onları da ütüleyeyim. Ondan sonra dışarı işlerimi halletmeye gideceğim. Postane falan. Erken başlayayım, erken biteyim. Şeye kadar, gece yarısına kadar öyle işlerimin başında şey yapmayayım, uğraşmayayım. Burada kısaltacak pantolonum var. Onu kısaltırken tekrar kısalttığım bantı da göstereyim size hemen. Kaç parçam kalmış? 4-5 parçam var daha. Bazı şeyler de ütülenmeden işte olmuyor. Bu da örgülü gömlek aslında. Bu niye kırışmış? Ben bunu garanti kurutmada çok beklettim çamaşırların içinde. Onun için böyle kırıştı. Yoksa hemen çıkartsaydım örgülü olan şey kırışmazdı bence. Yani bunu zaten Cihan asar. Şöyle odasına bırakayım bunu. Bugün Cihan'ın biraz daha iyi. Tekrar bir göstereyim. Bu Amazon'da satılıyor. Teddy'de satılıyor. Kik'te de belki bulabilirsiniz böyle bir bant. Şöyle arasına yapıştırıp, kıvırıp yapıştırıp bunun üzerine ütülüyorsunuz. Yapışıyor. Hiç açılmadı benim daha şimdiye kadar. Hiçbir pantolonum açılmadı. Yıkarken de açılmadı. Ben şimdi kestim. Hemen şöyle kıvırıyorum. Arasına koyacağım. Ütüleyeceğim. O kadar. Yani o kadar bir kolaylık ki vallahi hiç dikiş atmama gerek yok. Ben bilmiyorum. Hiç gerek yok bence. Şöyle. Bilhassa zaten böyle bu şey pantolonlarda, bol salaş pantolonlarda yani hiç belli olmuyor. Biraz yamuk da olsa ne bileyim 1-2 santim kaysa maysa, yani bunlar hiç böyle pantolonlarda belli olmuyor. Yani kumaş pantolon güzel, şeylik, düğünlük, müğünlük, ne bileyim böyle özel pantolonlarda belki nasıl olur hani belli olur, olabilir ama beni o da rahatsız etmiyor daha doğrusu.
Ütülerim bitti. Pantolonlarımı da kısalttım. Ve şimdi bavulumu göstereceğim size. Hani Miley demişti ya, ay annem bu kadar şey mi götüreceksin diye. Hayır, götürmeyeceğim. Sadece çıkarttım. Son durumu bir görün. Miley'in demek istediği bu bavul. Bunların hepsi gitmeyecek tabii ki arkadaşlar. Bakın buraya da böyle birkaç şey koydum yatağımın üzerine. Şimdi bu alt tarafta olanlar, şöyle kapattım bu üstünü. Bunlar kesin gidecek şeyler. Bunlar burada belli zaten. Böyle üstüne de bunlar gidebilir, güzel kombin olabilir dediğim şeyler. Mesela ne bileyim sabah kahvaltıya giderken giyeceğim şeyler mesela birkaç öyle bir şey koydum. Akşam için kıyafetlerim ayrı. Onlar belli zaten. Akşam böyle hani havuzdan çıkınca dışarı çıkartsak ne bileyim işte öyle giyeceğim kıyafetler. Ama bu üsttekiler şöyle kombin. Nasıl kombin yaparım? Hangisi uyar? Böylece bir koydum bavulun üzerine. Bu bavul yani daha bitmedi. <laughs> Güzel bir kombinler yapılıp ondan sonra kapatılacak. Burada da daha bir takım var. Yo, burada bir elbise. Şurada gömleklerim var. Bu gömlekleri daha bilmiyorum götürür müyüm götürmez miyim. Sadece beyazını götürürüm zannedersem. Çünkü bunlar böyle şeyin üzerine giyme, mayonun üzerine falan giymeye de güzel oluyor. Bu şöyle bir takım. Bunu yeni sipariş vermiştim. Şöyle pantolon takımı. Şurada bir tane siyah elbisem var. Bunu ne yapacağım bilemiyorum. Götürsem mi götürmesem mi diye işte böyle. Bunu da yeni sipariş vermiştim de daha giymedim. Şöyle. Şu havluyu diyorum. Götürsem mi götürmesem mi? Orada havlular nasıldır acaba? Ücretli mi değil mi işte o kadarını daha bilmiyorum. Çünkü ilk gidiyoruz daha. Bir ilk olduğu için orada oteli de bilmiyoruz tam. Yani bunu bugün daha bunu derleyeceğim. İçine takılarımı koyacağım. Ve şeylerim işte banyo ürünlerini. Makyaj o kadar çok bir şey götürmeyeceğim arkadaşlar. Hemen bir CC kremi alırım. Under Corrector, ruj, rimel ve ne lazım? Ruj, rimel, under eye corrector, CC krem o kadar yani. Bir de bakım şeylerimi tamam. İşlerimi hemen çabuk çabuk hallettim. Çekim yapmadan eve gidince bakarız alışverişlerime. Postaneye uğradım. Para çekmem lazım. Bizim bankanın burada para çekme otomatı yok. Tabii başka otomatlardan da çekebilirim ama o zaman ücret ödüyorum. Dükkanlarda çekebiliyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz mesela. DM'den şu an 200 euro çektim. 200 euro lan da ne olur ne olmaz gidilmez. Orada kartla ödemek istemiyorum. Ücret gelir mi üzerine falan bilmediğim için daha. Şeye gideceğim şimdi, Norma'ya gideceğim. Oradan da hemen birkaç bir şey alıp 200 euro oradan da çekebilirim. Böyle böyle <laughs> paralarımı şeylerden çekiyorum, dükkanlardan çekiyorum. O zaman ücretsiz oluyor. Ama şimdi başka bir bankanın otomatine gitsem 5 eurodan aşağı gibi olmuyor. Yani bir 5 euro çekiyor. Üzerine geçerseniz belirli miktarı onda da %50 alıyorlar. Onun için böyle dükkanlardan oradan 2 semil alırım. Bir şey yaparım Norma'dan. Olur, o da yakınımda zaten. Ne oluyor burada ya? Allah'ım acelemiz var, çıkın artık. Yok yok, stres yok. Stres yok. Kimseye strese sokmayalım yani kendimiz için.
Reti aldım normalden. Bu yeterli para çekebilmem için. Yani ne kadar tutması önemli değil. Gözüm takıldı. Yeme bir de şöyle Studentenfutter alacağım. Benim kızım, ay, şunu hangisini alsam? Bu var. Bu neylemiş? Bir de bu var. Geröstet. Klasik. Neyse. İki tane de bundan alayım. Şöyle yolda belki uçakta falan atıştırmalık. Uçakta zannedersem yemek falan vermiyorlar. Şu alacağım. Bunu arabaya koyacağım. Arabada dursun. DM'den alışverişlerim. Bu duş kremini aldım. Şimdi bunu sadece özel tatil için almadım. Şey için aldım, ev için de aldım. Çok güzel bir kokusu var. Brazilian yazıyor. Şu su spreyini yüz için, bunu tatil için. Bu anti-brum, bundan çok çok memnunum. Cihan almıştı benimkini maça giderken, hani maçta kullanıyor, antrenmanda. Onun için bir tane de kendime böyle tatil için. Bu şey diş macununu aldım. Ben mentollü diş macunlarını kullanamıyorum. Kullanıyorum da yani ama şey yapıyor, hiç sevmiyorum. Onun için bunu aldım. Bu saç spreyi bir tane. Baleyanıkını aldım. İdare eder. Waterpet aldım. Mile'ye şöyle küçük aldım. To go diş macunu ve yol için bu. Ben bunları seviyorum çantamda el silmek için. Ve bir tane de böyle Sagrotan aldım. Bu tarafta da benim Mile'ye makarna yapmış yine. Burada da işte bu iki tane, bunlar yol için uçakta falan Mile ağzına atar diye. Ve bretzeleri aldım. Böylece <laughs> para da çekebilmiş oldum. Kendime şuraya bir yoğurt hazırlayacağım. Aslında bunun içine yiyebilirim. Zaten az kalmış. Bu Sky meyveli olanı. Böyle frambuazlı. Şunu almıştım. Ama direkt içine atayım ya. Zaten çok yok. Boşuna tabak batırmayalım. Aslında bu tatile bir gönül yorgunluğuyla gidiyorum. Bir gönül yorgunluğuyla gidiyorum arkadaşlar, size anlatamam. Hazırlanıyorum ama böyle şey, hani tatile giderken bir enerji olur, bir sevinç, bir mutluluk. Kesin öyle gitmiyorum. Böyle kendimi sanki zorluyorum. Yap. Şu işinde yapılacak daha, bunu da yapman lazım. Bunu da bitirmen lazım. Bunun yapılması lazım. Bavulun hazırlanması lazım. Öyle yapıyorum yani. O hani hevesli, güle oynaya öyle bir şey değil bu defa. Yani açık açık söyleyeyim. Zaten şeyimden anlaşılıyor. Auramdan anlaşılıyor. <laughs> Şu tipime bakın ya. Ben şimdi size aksini ispat etmeye çalışsam zaten inanmazsınız. Görüntüler derler ya, her şeyi gösteriyor.
İnşallah oraya gidince moralim düzelir. Tatilde biraz Mine'yle böyle şey dağıtırız, kafa dağıtırız, başka düşüncelere gireriz, daha bir kendimize geliriz. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Beynimin içi biraz boşalır. Zannetmiyorum. <laughs> Buraya gelince <laughs> halledilecek şeyler var. Ama hiç yoktan sağlıklı düşünmeme, ne bileyim öyle şeylere vesile olur. Öyle düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. İnsanoğluyuz işte. Böyle şeyler olabiliyor, araya girebiliyor. Başka bir problem olmasın inşallah. Ama eski Aynur değil tatile hazırlanan. <laughs> Eski tatil hazırlığımı şey yapanlar biliyor. Öyle detaylı, ay bu da eksik, şu da gidiversin, bu da gidiversin, ona o lazım olur. Öyle şeye hiç girmedim. Şu kıyafetlerim, bu kıyafetlerim, banyo eşyalarım. Ondan sonra tamamdır. Annemlere de akşam gideceğim. Şey yapmaya, vedalaşmaya Mile ile akşam giderim. Öğleden sonra zannedersem çocuklar gelir. Ondan sonra annemlere giderim. En son annemlere giderim yani. Çünkü erken yola çıkacağız. Sabah 7 gibi çıkacağız herhalde. Onun için oraya uğramam geçerken artık sabah erken olur. Onları kaldırmayayım boşu boşuna. Hani şöyle öğlen falan olsa, hani çıkacak olsak o zaman hani tekrar uğrardım. Ama hallettim. Çoğu şeyleri hallettim. Sadece ve sadece arkadaşlar şimdilik lazım değil tamam ama Miley'in mavi kartını bulamıyorum. Yok, Miley'in mavi kartı yok ortalıkta. Dün dolaplara baktım, ettim, Miley'in mavi kartını nereye koydum bulamıyorum. Benimkini buluyorum, onunkini bulamıyorum. Neyse, Türkiye'de hemen o çabuk çıkartılır. Hemen bir resimle falan giderim şeyden. Nereden çıkarttırılıyor be? Türkiye'de belediyenin bir yerden, öyle nüfus gibi yerden herhalde. Nüfustan mıydı? Aynen, kolay oluyor. Hani Almanya'daki gibi konsolosluk gibi olmuyor. Hem resmi de şey olur, aktüel olur, böyle şimdiki hali olur. Bu hazırlık videom. Umarım benim bu negatif böyle yorucu enerjim sizlere de yansımamıştır. Yine de videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videomda daha güzel bir enerjiyle, pozitif bir enerjiyle güle oynaya bir tatile çıkarız. Siz de inşallah severek izlersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.